Arkadaşlar, evet arkadaşlar, testi sabah çözdüm. Ama biraz rahatsızlığım olduğu için, sesim boğuk çıktığı için testi sildim. Tekrar çözmeye çalışacağım sizler için. Evet arkadaşlar, birinci sorudan başlayalım. Eşitsizliğin çözüm kümesi A, B açık aralığı olduğuna göre A artı B nedir diyor. 2x kare eksi 13x artı 15 sıfırdan küçük. Bakın arkadaşlar, buraya baktığımızda burada kökler toplamını istiyor sizden. O zaman x1 artı x2 neydi? Eksi b bölü a değil miydi? O zaman a artı b ne olur arkadaşlar? Eksi eksi 13 bölü 2'den cevabınız 13 bölü 2 gelir arkadaşlar. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar. Dikkat edin, x artı y çiftse ya ikisi tek olacak ya ikisi de çift olacak. Burası çiftse arkadaşlar burası x eksi z ne olur? Tek olur. O zaman x'e ben çift dersem bu tek olacak. X'e tek dersem bu çift olacak. X'e z'ye bakacağım ben. Evet arkadaşlar, cevabınız bu gelir. Üçüncü soruya geldim arkadaşlar. A bölü B, B, C yaptığım zaman A eşittir. Ben B içeri dağıtırsam B, C artı K bölü B olabilir. Ama dikkat edin, buraya bu olamaz. Buraya geldim arkadaşlar. Bir karmaşık sayı ifademiz var. İkinci derece denklemden neydi arkadaşlar? Bu tip sorular çıktığında hemen eşleniğini alıyorduk. M eksi N i değil miydi? Taraf tarafa ben toplarsam kökler toplamı 2M olur. O zaman bakarsam A'mız ne olur? Eksi 2M olur arkadaşlar. Geldim, dikkat edin arkadaşlar, şu değil miydi? Hocam kökler karmaşık veya gerçel değilse deltamız neydi? Sıfırdan küçük değil miydi arkadaşlar? Deltamız sıfırdan küçüktü değil mi? O zaman b kare eksi 4ac sıfırdan küçük olmak şartıyla yapıyorum arkadaşlar. B'miz a kare eksi 4 çarpı a'mız 1 çarpı C, C dediği şey de B oluyor arkadaş, sıfırdan küçükse A kare 4B oldu. Bu da doğru. Peki arkadaşlar B neydi kökler? Kökler çarpımı x1 çarpı x2 neydi? B değil miydi? Çarpalım kökleri. M kare M artı N çarpı M eksi N. Çarparsanız M kare eksi N I kare gelir. N kare I kare gelir. Onu da yaparsanız M kare artı N kare, bu da doğru cevap karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi 7 5. sorudayız. Hemen çok kolay bir soru. F4'ü vermiş. F4 ne? 5 değil mi? A'mız 5'miş. F5 istiyor. F5 nerede? Aha burada. Şurası. O da ne yapar arkadaşlar? 7 bölü 2 cevabı karşınıza gelir arkadaşlar. Şuraya geldim arkadaşlar. O hocam atla bu tarafa, kök A eşittir 6 ise A'mız 36. B kare eşittir 16 ise B'miz eşittir 4. Eksi artı 4. Ama pozitif pozitif gelecek.
C küp eşittir eksi 27 ise C eşittir eksi 3. Bakın arkadaşlar en küçük çıkması için A ile B'ye bakmama gerekiyor. Aradaki fark çok fazla. 4'te buna bakarsam ben toplamları 1 oluyor zaten. Toplamları olan yer işte bu olur arkadaşlar. Geldim diğer sorumuza. Bakın arkadaşlar maliyeti 10 TL olan bir ürün %70 karı satışa çıkarılıyor. Çıkarılsın. Ürünlerin pazarlanması için her hafta A TL tezgaha ücret ödüyor. Şimdi ben A tane yani X tane ürün aldım. Hepsini 10 liradan alırsam 10x oldu mu? Değil mi? %70 karlı ama bir de A'mız var. Bir de A'mız var. A'yı da çıkarttığım zaman bunun maliyeti maliyetim bu oldu. Maliyeti ne? 170 bölü 170 bölü yüzde işte satışım olacak benim. Evet şimdi ilk hafta bu ürün 300 adet. 300 adet satıldığında hemen yapalım. 300 gittim ben 10 liradan aldım. Size ispatını yapalım. 3000 lira para verdim arkadaşlar. 3000 lira para verdim. Bu maliyetim. Kar 1800 liraymış. He. 3000'in %70'i ne yapar arkadaşlar? Dikkat edin, ben %70'ini buluyorum. Hop hop gitti. Hop gitti. 2100. Aslında ben 5100 lira almam gerekiyordu. Ama 3000 şeye verdim. Ürünlere verdim. Maliyet de var burada. A'da maliyeti verdim. Kaç oluyor arkadaşlar? 5100 olacaktı. 5000 ama 4800 oluyor değil mi? Bak dikkat et. 5100, 1800, 4800 lira olması lazımdı burası. Dikkat edin, 4800 lira olması lazım. Çünkü 3000 1800 lira kar ettiğine göre o zaman 300 lira nereye gitmiş arkadaşlar? 300 lira bu iyiymiş. He. 300 lira masrafım gidiyor benim. Hemen geliyorum arkadaşlar. 300'ü yazarsam buraya 7 çarpı 300 2100 çarpı 300 çıkarsa 1800 olmuş olur. Bu da kare, direktmen kare vermiş olur arkadaşlar. Kar fonksiyonu. Evet arkadaşlar, çok kolay ama biraz da işlem isteyen bir soru. Bu tip soruları arkadaşlar hamleniz şu olsun. 3A 3A yakaladım. Hemen yapıyorum. A kare artı 3A A kare artı 3A artı 2 artı 1 kök içinde eksi A. Bu da kök içinde. Oo. Önce şurayı bir düzenleyelim. Ben şuraya Y dersem.
Y dersem y çarpı y artı 2 artı 1 eksi a. Alırsam burası y kare artı 2y artı 1'den bu da y artı 1 çıkar. Eksi a kök içinde. Bakın arkadaşlar burası y yerine yazalım artık. A kare 3a artı 1 eksi a. O da ne çıkar arkadaşlar? A artı 1 karşınıza gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz seri gidiyorum. Çünkü çözdüğüm için biraz da rahatsızım sabah. Açarsam burayı hemen yapalım. Demin yaptığım işlem hemen şurası x kare eksi artı x eksi 2 oldu mu? Şurayı söyleyin. X kare eksi artı x eksi 6 oldu mu? Şurayı söyleyin. X kare artı 2x eksi 3 oldu mu? Bunu da çarparsam ben ax kare artı ax eksi 2a. Geldim buraya artı bx kare artı bx eksi 6b artı cx kare eksi 2cx artı pardon eksi 3c. Oo hocam tamam. O zaman x karelerin toplamı 10'muş. A artı B artı C. A artı B artı C 10 imiş. Tamam, bu doğru. Şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi burada bunu bulduktan sonra neler var elimizde? Evet şu var. A'mız şuraya gelirsem ben dikkat AX şöyle A artı B artı 2C ne eşit? 15'e eşit. Şurada A artı B gördüğüm yere C eksi 10 yazsam, C eksi 10 eksi C yazsam C'yi buldum. Evet, C'miz 5'miş arkadaşlar. C'miz tamam. Evet, başka ne bulabilirim? C'yi 5 buldum. Evet, bu tamam, bunu buldum. C kare eksi B kare. C'miz en büyük ihtimalle gelecek. Kesinlikle doğrudur diyor. Evet, şuraya geliyorum. Başka ne yapabilirim arkadaşlar? Eksi 37'ymiş. Ona bakalım. B eksi bunları yaptım zaten. Şimdi eksi 2A eksi 6B eksi 3C eşittir. Kaç? Eksi 37 mi? Düzenlemenizi yaparsanız C zaten 5'ti. 2A artı 6B eşittir. Eksini çarptım arkadaşlar. 15, 22 mi oldu?
A artı B zaten biliyorum ben artık A artı B'nin 10 olduğunu, 5 olduğunu öğrendim. A artı 5 oluyor çünkü C 5 ise evet arkadaşlar hemen şuranın A artı B'nin 5 olduğunu. Evet bitti arkadaşlar. C'miz 5. O zaman C en büyük. O zaman B gelecek. Evet. Bu da bu oluyor arkadaşlar. 1 ile 3 kesinlikle doğru geliyor. Evet diğer sorumuza geldik arkadaşlar. Bir sokağın her iki tarafında 6'şar tane ev vardır. Bu evlerin dış cepheleri karşılıklı boyanmış bir şeyler. Yukarıdaki şekilde pembe renkte boyanan evler verilmiştir. Buna göre en çok kaç ev daha pembe renge boyanabilir? Bak arkadaşlar karşılıklı ve yan yana evler farklı olacak. Pembe olamaz. Pembe olamaz. Aha pembe olabilir. Pembe olamaz. Pembe olamaz. Pembe olamaz. Pembe olamaz. Evet şurası pembe olabilir. Evet burası da pembe. 3 tane cevabınız karşınıza geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar başka bir soruya geldik. Eşit iki tane kümemiz varsa bunlar birbirine eşit olmak zorunda. A kare artı 3A eşittir 28, elemanlar birbirine eşittir. 2A eşittir B artı 6'dan işlemlerimizi yaparsak A kare artı 3A eksi 28 eşittir 0'dan. Çarpımları hocam yaparsam 7'ye eksi 4 olur. O zaman A'mız eksi 7, A'mız 4 olur. A yerine yazarsam B'miz de kaç gelir? 8, 2 gelir. 4, 2 daha 6 cevabı karşınıza gelir arkadaşlar. Evet güzel bir dizi sorusu. A1 vermiş. A n yerine 1 yazarsam A2 eşittir A1 artı P1 olur. P dediği şey de AN dizisinin en büyük asal çarpanı oluyor arkadaşlar. A1'imiz kaçtır? Hemen yapalım. 2. 2'nin en büyük asal çarpanı 2 zaten 4 oldu. A3'e geldim arkadaşlar. A2 artı P2 geldi. A2'miz 4. 4'ün en büyük asalı 2'dir zaten 6. A4'e geldim arkadaşlar. A3 artı P3 değil midir? A3'ümüz 6. 6'nın en büyük asalı 3 yaparsam 9 yapar. A5'e geldim arkadaşlar. AB4 artı P5 4'ten. A4'ümüz 9. 9'un en büyük asalı 3'tür arkadaşlar. 12 geldi. A6'ya geldim arkadaşlar. A6'mız A5 artı P5. A5'imiz 12. 12'nin en büyük asalı ne olur? 3 olur. 15 oldu arkadaşlar. A7'ye geldim. A7'miz A6 artı P5 6'dan. A6'mız 15. 15'in en büyük asalı 5. 20 oldu arkadaşlar. A8'e geldim. A7 artı P7 olacak. A7'miz 20 olduğunu gördüm. P7'miz 20'nin en büyük asal çarpanı da 5 geliyor. Toplarsanız 25. O zaman toplarsanız arkadaşlar 45 cevabı karşınıza gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar 12 soruyu çözdüm. Diğer soruları sonra çözeceğim.
Merak edenler izlesin ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi hoşça kalın, güle güle kalın.